Merhabalar arkadaşlar. Bir ay sonra Dark Orbit'e tekrardan giriş yaptım. Niye bir ay girmedim? Şimdi onlardan birazcık bahsedeceğim. Bir de günlük görevleri alalım. O sırada onları yaparken konuşuruz vesaire. Kasılma videosu olarak gelir herhalde. Yani daha kasılma serisi olarak gelir bu videoda. Çok kasılmalık bir şey yapmayacağım. Sohbet olsun diye sırf bu videoyu çekiyorum. Şimdi bir ay ben yoktum. Hatta bir aydan fazla bir süre olması gerekiyor. Aslında bunların birkaç sebebi var. Bu sebeplerden bahsedeyim sizlere. Bir tanesi okulum var. Üniversite okuyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. İşte okul sonrası bir yerlere takılmalar, arkadaşlarla bir şeyler yapmalar vesaire derken eve çok geç saatlerde geliyordum ve geldiğim gibi de direkt uyuyordum açıkçası. Bu yüzden pek bir şey yapamıyordum. Evde olduğum zamanlarda ise hani vizelerim geldi. Sınavlarım yani sınav takvimlerim vesaire geldi. Onlara çalıştım. Sınavlara girdim. İşte sürekli evde olamadım ne yazık ki. Evde olduğum zaman da farklı işlerle uğraştım. Bir de şöyle diyeyim sizlere, Darkorbit bir tık hani sürekli aynı şeyleri yaşadığım için birazcık sıkıldım açıkçası Dark Orbit'ten. Hani farklı bir şeyler gelsin diye bekledim. Çok fazla öyle bir farklılık göremedim oyunda ne yazık ki. Hani aynı şeyler devam ediyor ne yazık ki oyunda. Pek tabii hoşuma gitmiyor benim bu durum. Ama oyunun kitlesinde bir değişiklik yok. Hatta şey yazılmıştı hatırladığım kadarıyla. Hala oynayan var. Hatta artarak oynayan var. Daha doğru söylediğim sizlere. Öyle bir yorum mu gelmişti? Bir şey gelmişti diye hatırlıyorum. Hani ben de bir bakmak istedim. Bu Ramazan vesilesiyle aynı zamanda birazcık da oyunu özledim. Ramazan'da çünkü bu oyun ben Ramazan'da çok fazla oynardım bu oyunu. O açıdan da birazcık hani yad etmek istedim Ramazan zamanında oynayarak. Hatta şey yapmayı falan düşündüm. Twitch'te yayın yapmayı falan düşünüyorum. Belki <laughs> yaparım, belki yapmam. Bunun da bildirimini Discord'umuza gelirseniz oradan görebilirsiniz. Aynı şekilde Twitch'ten de takip ederseniz zaten oradan da hatta ben yayın açtığım zaman gelebilirsiniz. Ama Darkorbit yayını mı olur, ne olur bilmiyorum. Ona bakacağız. Bir de size demek istediğim birkaç bir şey var. Daha doğrusu hatta şu an bu videoyu izleyen arkadaşlara. Şimdi Dark Orbit'te nasıl bir içerik sunayım sizlere? Nasıl bir şey istiyorsunuz? Çünkü çok fazla videom var. Kaç, hatta 500'ü geçti galiba benim videom. Böyle bir şey olması lazım. Özgün içerikler bulmaya çalışıyorum. Bulduğum özgün içerikler sürekli farklı insanlar tarafından pek demek istemiyorum ama çalınıyor ne yazık ki. Hani hesap incelemesi yapıyorum. Bir bakıyorum başka bir yerden aynı videolar tekrar tekrar çekiliyor. Ben sürekli özgün içerikler bulmaya çalışırken böyle insanların benim bulduğum içerikleri vesaire tekrar etmesi de aslında bir yandan hoş, bir yandan da değil tabii ki. Yani taklitler aslını yüceltir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama videonun konusu bu değil. Niye ben buna döndüm şu an bilmiyorum. Sadece demek istedim, hani yoktum bir ay biliyorsunuz. O süre zarfında karşıma bir video çıktıydı işte. Orada görmüştüm. Evet dediğim gibi nasıl bir içerik istersiniz? Ne yapalım, ne edelim? Hani farklı bir oyun, Stardew Valley diye bir oyun var. Belki bilenler vardır aranızda. Ona başlamayı düşünüyorum. Şu Ramazan'da her gün yeni bir bölüm tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Sarabilen bir oyun. Hatta saran bir oyun açıkçası ama ekiple mi oynamalıyım yoksa tek mi oynamalıyım onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal tek oynamayı düşünüyorum şu anda. Hani çünkü ekiple bir işe girdiğiniz zaman herkesi bir anda toplamak, herkesi müsait bir şekilde yakalamak pek bazen mümkün olmayabiliyor. O yüzden en iyisi hani böyle tek başıma farklı farklı içerikler üretmeye çalışmak. Size tabii ki sıkmadan güzel şeyler yapmaya çalışmak. Evet, konuşmayı özlemişim. Belki fark etmişsinizdir. <laughs> Tamam. Valla Dark Orbit'e de pek bir şey yok açıkçası. Hani ben her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Tabii hesabımla alakalı değil bu. Size gösterebileceğim etkinlikler olsun. Şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılırlar olsun. Farklı eğlenceli içerikler olsun. Hepsini yapmaya çalıştım bugüne kadar. Yapacağım da hani aklıma geldikçe, fikirler buldukça sizlere göstereceğim şeyler tabii ki olacak. Siz de bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim gerçekten. Hani öyle. Yani fikirlerinizi yazın. Discord'umuz var. Discord'umuzda da katılın. Orada video fikirleri var. Oraya yazabilirsiniz. Chat'te konuşan arkadaşlar var. Onlarla sohbet edebilir. İşte hangi serverda oynuyorsanız kendinize göre bir arkadaş bulabilirsiniz. Yani evet. Diyeceklerim bunlardı galiba. Birazcık daha düşüneyim. Şimdi bu videonun içeriğini hangi tarafa yönlendirsem onu düşünüyorum bir tık. Kasılma videosu mu yoksa farklı bir şekilde mi sizlere yollayayım? Aslında çok kasılma yok. Hani sırf konuşurken arkada Dark Orbit oynuyorum falan. O açıdan bir video olsun istedim. Evet, öyle yani. <laughs> Bu arada rütbem 2.5 çizgiydi. O düşmüş normal bir şekilde tabi. Ama sıralamam aynı. 2000'lerdeyim hala. Yani onda bir değişiklik yok. O biraz değişik olmuş. Rütbe puanları artmış demek ki, sıralamalar aynı kalmış. Yani o da garip. Evet. Bu arada 25'e 3 olmuş. Tamam.
Yeni oyuncu falan var herhalde bu oyunda. Öyle yazmışlardı diye hatırlıyorum. Şunu da kes. Bakın bu boss Simon'lar genellikle bu aşağılarda oluyor. Yani bak iki tane mesela burada var. Bunlar burada takılıyor. Hani bu bir ney denir bilmiyorum, oyunun şeyi mi ama ben hep buralarda görüyorum bunları. Evet, son bir tane Simon'umuz kaldı. O da şurada galiba ama şu arkadaş kesmezse onu. Onu kestiler. Bu tarafta var. Onu halledelim. Evet, bu görevimiz bitiyor. Bu ne veriyor hatırlamıyorum ama 4000 mi veriyordu? Bu kaç bin veriyordu ya? Bakayım kaç veriyor. 2000 veriyormuş. Tamam. Şimdi şu 4000 veriyordu o zaman. Gidelim Straoner keselim. Ardından Talonlarımızı keselim ve videomuzun sonuna doğru gelelim. Evet, sonuncusunu da şöyle halledelim. Şimdi de gidelim. Talonlarımızı halledelim. 36.000 vurdum lan az önce. Bakayım kaç vuracağım gene. Bak gene 36.000 vurdum ha. İyi ha. Şşş. Sol üstte bir düşman topluluğu gördüm. Bayağı güçlü gözüküyorlardı. Allah'tan bana takılmadılar herhalde. Yani evet. Evet, ikinciyi de buldum. Birazcık bulması sıkıntı ya bunları. Bir de şurada var herhalde de. Map boş şu anda. Saatin 12'ye doğru geliyor oluşundan dolayı da olabilir. Bu ayın ikisi bu arada. Ayın ikisinde başladım ha tekrar, haberiniz ola. Az önce düşman geldi. Sıkmadan yanımdan gitti lan. Allah Allah. Enteresan. Tabii efendim. Evet, bunu da X4 ile keseceğim. Hiç uğraşmak istemedim şu anda niyeyse. Tamam. Bunu da kestik, hallettik ve artık bitirdik her şeyi. Şöyle yapalım. Petimizi bir pasif moda alalım. Az sonra da kapatalım onu. Etrafta dolanmasın. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videodan bu kadar oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi fikirlerinizi yazabilirsiniz her zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.